Koşmak yok, koşmak yok. Çocuklar bir de Sayın Kaymakamım geçecek. Evet, bekleyelim. Evet, yayalarımız geçiyor. Evet. İleriye doğru gidiyoruz. Hoşça kal, görüşürüz. İyi yolculuklar. Oradan, oradan harika.
Ama yine ne olursa olsun karşıya geçerken yine sağımıza solumuza.
Bilinçsiz sürücü ve yayalar trafikte tehlike arz etmekte, kaza riski arttırmaktadır. Özellikle çocuklara yaya ve yolcu olarak uymaları gereken kuralların aktarılması, onların bilinçli sürücü ve yayalar olarak kazanılması ve güvenlik olgusunun yaşamlarında yer etmesi önem arz etmektedir.
Kaş ilçemizde çocuklarımızın, gençlerimizin, yaşayan vatandaşlarımızın bilinçlenmesi, trafikte daha sağlıklı bir şekilde seyir halinde olmamız hepimiz için önemli. Çünkü çocuklarımız, canımız, kanımız, onlar en kıymetlilerimiz. Burada tabii böyle bir parkurun yapılması bu trafik haftasında gerçekten çok güzel. Şöyle baktığımız zaman biz de hemen bu piste girip bir araç sürmek istiyoruz. Biz de aslında içinde olmak istiyoruz.
Bakanlığımız bünyesindeki bu etkinlikleri il düzeyinde, ilçe düzeyinde 7'den 70'e, astından üstüne varıncaya kadar toplumla iç içe olarak anlatıyor, birebir uygulamaları yapıyor, adeta bir öğretmen edasıyla vatandaşının canına bir halel gelmemesi için çırpınıyor, can atıyor.